Bu yerleşimde bize gayet iyi bakıldı. Güzel yataklarda uyuyup güzel yemekler yedik. Hatta içimizden kart oynamayı bilenler onu bile oynadılar. Yerleşimden ayrılıp biraz daha yol alıp başka bir yerde kamp kurmaya karar verdik. Öyle de yaptık. Ateş başında oturup sohbet edip yemek yerken bir anda gökyüzünü ikiye bölen bir ses duyduk. Ve tüccar kanlar içinde yere yığıldı. Tüm kervan üyeleri kılıçlarımızı kuşandık ve sesin geldiği yere doğru gittik. Ayrıca sesin çıkmasına sebep olan kişi de geldi. Elinde uzun bir alet tutuyordu. Ne işe yaradığı hakkında en ufak bir fikrimiz yok. Ona doğru kızgın bakışlarımızı gördüğünde titrek bir sesle
Kusura bakmayın, ben onu kürkü vardı ayı sandım. O yüzden vurdum.
dedi. Tabii ki bu açıklama bizi memnun etmedi. Grup üyelerimizden biri olan Michael öne atılarak "Silla, sen beni avel mi sandın oğlum?" diyerek adamın göğsünü deldi. Cümlenin başında kullandığı silah kelimesini uzun aletin adı olarak yorumladım.